Merhabalar. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Çalışıyorsunuz.
Başkanım, bu yeşille gördüğümüz yeni mahallede, evet, bunların hepsini tamamladık.
Şu çizili alanlar.
En son sokağımız şu yanda şu an kamyonun girdiği.
Tamam. O pembe olan orada şu an çalıştıkları.
Pembe olan şu an yapılıyor. Bugün bitecek inşallah o da.
Tamam. Buralarda serbeleri, yapıştırmaları yaptınız.
Yaptık başkanım, evet.
Tamam.
27 tane sokak var.
Yaptığımız bölgelerde.
Bunlar da sokak isimlerimiz başkanım. 27 tane.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bugün Yunusemre Yeni Mahallemizdeyiz. Ve Yunusemre Mahallesi'nde de sathi kaplama çalışmaları devam ediyor. Bildiğiniz gibi Kendimize koymuş olduğumuz çalışma programları, hedefleri içerisinde imarı olan, yapılaşması olan bir yer varsa buralara biz hızlı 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 eksiklerini tamamlayalım. Gerek altyapı, gerek üst yapı gibi. Bu bölgelerimizde de özellikle binaların büyük çoğunluğu yapılmış durumda. Tabii bunların yol ulaşımlarıyla alakalı olan çalışmalarını biz burada yapmış oluyoruz.
Muhtarım gel şuraya.
Yeni Mahalle ve Esentepe Mahallesi'nde toplam 39 sokakta sathi kaplama çalışmaları yapıyoruz. Fen İşleri Müdürlüğümüz aracılığıyla Yeni Mahallemizde 27 sokakta 3630 metre, Yunus Emre Mahallesi'nde de 12 sokakta 3520 metre olmak üzere çalışmalar devam ediyor. Sona doğru yaklaşılmış durumda. İnşallah kalan çalışmaları da hızlı hızlı tamamlayarak ekibimiz inşallah bu süreci tamamlamış olacak. Hava sıcaklığı müsaade ettiği sürece şehrimizin her bölgesinde bu tür çalışmaları devam ettireceğiz. Şehrimizin tüm mahallelerindeki çalışmalarımız hızla devam ediyor. İnşallah planladığımız gibi, hedeflediğimiz gibi bunları bir bir tamamlayarak vatandaşımızın hizmetine sunmuş olacağız. Başta Yeni Mahalle ve Yunus Emre mahallelerimiz olmak üzere Alanyurt'umuza, İnegöl'ümüze yaptığımız çalışmalar hayırlı uğurlu olsun diyorum.